Dolmalar, börekler, çörekler.
Şüphelileri arasında Bilal Erdoğan'ın bulunduğu rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasını engelleyenlerin başında İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın olduğu iddia edildi. Bunu anlatan şok bir ses kaydı ortaya çıktı. Kayıttaki kişiler iddiaya göre İçişleri Bakanı Efkan Ala ve on yedi Aralık soruşturması sonrasında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirilen Selami Altınok.
Genel Müdürü Selami Altınok.
İddiaya göre o dönemde Başbakanlık Müsteşarı olan Efkan Ala'ya Emniyet Müdürü Altınok olduğu öne sürülen kişi, savcının talimatını yerine getirmeyen İstihbarat Şube Müdürü Ahmet Ağa'nın ifadeye çağrıldığını haber verdi ve ne yapacağını sordu.
Sayın Müsteşarım, şimdi bu Celal Kara, Cumhuriyet Savcısı, İstihbarat Şube Müdürümüzü mevcutlu avukatıyla beraber ifadeye çağırıyor.
Hiçbir kere, hayır, ifade mifade yok kardeşim, tamam mı?
Ala olduğu öne sürülen kişi, Emniyet Müdürü'nün savcılıktan gelen evrakı çöpe atmasını istedi.
Yazıyı da çöpe at, tamam mı? De ki tanımıyoruz kardeşim sizi, tamam mı? Aynen böyle, tanımıyoruz.
Biliyorum öyle yapmak lazım ama adli görev olduğu için bu alttaki çocuklara sıkıntı olur.
Olsun kardeşim, adli görev madli görev yok. Bak de ki bu adama telefon et, sizi de tanımıyorum, tanımıyoruz de, tamam mı?
Ala olduğu iddia edilen şahsın söylediği bir cümle tüyler ürpertici. Rüşvetin, yolsuzluğun peşine düşen savcıların tehdit edilmesini emrediyor.
O zaman de ki ben gönderirim emniyetten adamları, seni alır getiririm, burada çete kurdunuz diye, tamam mı?